Merhaba. Yine sıradan bir gün. Hı? Maç mı yapıyorlar lan orada? Ne yapacağımı bilmiyorum yani. Ne olabilir ki en fazla? Buraları tanıtayım bari. Ne yapacağım ki yani? Bir şey yapamam. Buraya gitmeliyim. Burada hiçbir şey yok. Hmm, yolda giderken şöyle bir sopa buldum. Öyle oturuyor. Devam edelim. Sopamla birlikte. Şuralarda garip eşyalar çıkıyor. Oralara bakalım. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar ne bulduğuma inanamayacaksınız. Mükemmel bir şey. Baksanıza şuna. Ee, videoya çekmemiştim ama ben bayağı bir yol geldim. Aa, burada bir tane kalemiz var. Mükemmel bir saha var. Baksana şuraya. Tam futbol sahası değil mi ama? Böyle boş verin. Neyse. Burada bir kale var. Kalemiz şuradan şuraya. Bunu oraya atıyor. Gol. Burada oturuyordum işte. Bir şey fark ettim. Bu sopayı elde bana daha deme vaktiydi çünkü onun yeri burası değilmiş. Ona göre tam bir yer buldum. Mükemmel. Biraz daha bir yerleri gezelim. Gezelim. Daha çok gezelim. Mükemmel. Geldiğimiz yere geri dön.
Geri çıkıyoruz. Bas, bas, hadi koş, koş. Acı yok, acı yok Rocky, acı yok. Koş. Koş. Hadi en hızlısı sensin, hadi. Hadi en hızlısı sensin, hadi. Mükemmel. Yani bu kadar. Beklemeyin bir şey yani. Burada mükemmel bir ağaç var. Hadi, hadi bas, bas. Hadi. Helal olsun, hadi. Daha hızlı, daha hızlı, hadi. Helal be. Hadi. Acı yoksa, acı yoksa kazanırsa yok, hadi. Of, helal olsun. Mükemmel. Bir şey diyeceğim, niye çok böcek var lan burada? Sürüngen böcek. Maç yapıyorlar. Kaleci mi olacaksın? Gel Fatma.
Hadi ben öyle gelirken beni video çek.
Tamam, çekeyim.
Parmağını <laughs> görebiliyorum.
Şimdi ne gerek vardı buna? Öyle video kısa oldu diye biraz daha uzatmaya çalışıyorum. Uzatarak söylemeye çalışıyorum. Videoyu uzatmaya çalışıyorum şu an. Öyle. Görünmüyorum şu an. Şu an görünüyorum mesela, öyle bir şey yani. Evet, çekimdeyiz. Maç yapıyorlar orada. Bir yerinde durun da netlensin kamera. Ahmet koşuyor şurada. Lan. Sus. Ben kapanış yapmayı çok bilmediğim için sen yapacaksın.
Neyi?
Kapanış. Videonun kapanışı.
Tamam. TikTok çekiyoruz oğlum, gitme.
Hadi yap kapanışı.
Görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın.